Merhaba arkadaşlar. Eşref Rüya 9. bölümde neler olacak? Bu videomuzda bölüm incelemesiyle birlikte 9. bölümde neler olacağıyla ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eşref Rüya dizisinde dizi artık iyiden iyiye Eşref Kadir mücadelesine dönmeye başladı. Bu zaten baştan beri beklediğimiz bir şeydi. Yakup Baba'nın hastalığının ilerlemesi ve sayılı günün kalması üzerine kendi yerine Eşref'i görevlendirdi. Bu Yakup Baba öldükten sonra onun yerine Eşref geçecek demek. Kadir bunu kaldıramadı. Yakup Baba'nın yerine geçmenin en çok kendi hakkı olduğunu düşünüyordu. Üzerine bir de Nisan'dan hayır cevabı alması ve Nisan'ın da Eşref'e gitmesi Kadir iyiden iyiye deliye döndürdü. Ve Eşref'i öldürmek için pusu kurdu. Yalnız Eşref'in yanında Nisan'ın da olduğunu bilmiyordu. Ona rağmen Eşref'in arabasına ateş açtılar. Ancak Eşref bu pusudan sağ salim kurtulacak ve bu pusuyu kuranın Kadir olduğunu anlayacak. Eşref ile Kadir arasındaki mücadele yeni bölümde de alevlenerek ve artarak devam edecek. Kadir Eşref'in işini bitirmek için Nusret Ağa'dan da yardım alıyor. Nusret Ağa Eşref ile barış yapmış gibi göründü ama alttan alta Kadir'e yardım etmeye devam edecek. Ama Eşref'in daha önce de söylediği gibi siz hepiniz Eşref tek. Eşref tek başına hepsinin üstesinden gelmeyi başaracak. Eşref ile Nisan her ne kadar birbirlerinden uzak durmak isteseler de aralarındaki o etkileşim onları birbirine çekmeye devam edecek. Sizler de diziyle ilgili görüş ve yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.